Donanım Arşivi'nden merhabalar, ben Abdullah Hocagül. Bugün sizlerle birlikte AliExpress bölümümüzün ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, AliExpress'ten ikinci kargomuz da geldi. AliExpress'ten yaptığımız alışverişleri, eşimize, dostumuza yaptığımız alışverişleri size biz kademe kademe gelen ürünlerin kargo açılımını, paket açılımını yapacağız. Evet, bir kargomuz daha, bir ürünümüz daha sağ salim geldi. Daha açmadım. Bakalım nasıl bir şekilde geldi. Satıcı güvenli bir şekilde göndermiş mi? İçinden bir sıkıntı var mı? Bunlara bakacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Bilmiyorum şu anda gözüküyor mu ama. Kargomuz geldi. Bakalım bir sıkıntısı var mı? Hemen kutumuzu, paketimizi, kargomuzun paketini bir açalım. Evet. Şöyle bir paketle çıktı. Kullanım kılavuzu. Evet. Ürünlerimiz geldi. Bunlar şey arkadaşlar, Air Mouse'lar. Bunları Android cihaz kullanan arkadaşlarımız var. Televizyona bağlayıp bunu bu şekilde hani televizyondan uzaktan kontrol etmeye çalışmak için istediler. Biz de bunlardan tam 3 tane sipariş verdik. Paket havalı poşet içinde, geliyor. Yani güvenli bir şekilde gelmiş, bir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi bir tane var burada. Bir tane daha var. Şöyle. Sonra bir tane daha var. Tam 3 tane sipariş vermiştik. 3'ü de sağ salim geldi. Evet, gördüğünüz gibi bu kargomuz da sağ salim bir şekilde geldi. Bir diğer gelen ürünlerimizde böyle videosunu çekmeye çalışacağız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.